Allah Allah! Celil Cebbar, Mu'inu Settar, Halikul Leyli ve Nehar. La yezal Zülcelal. Birdir Allah anın birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmedi Mahmudu Muhammed Mustafa. Âli evladı Resul-i Müşteba imdadı ruhaniyetine. Mücahidanın fi sebilillah, cennet mekan, Osman Gazi, Ebu'l Fethi vel Megazi, Orhan Gazi Hazretlerinin avni inayetlerine, bir cümle alem İslam'ın sıhhatü selametine, ordularımızın devamı muzafferiyetine, üçler, yediler, kırklar, göçenler demiri devranına hu diyelim. Hu. Eli kan, kılıcı kan, sinesi üryan, ciğeri püryan, meydanı şehadette Allah yoluna revan. Kahrımız, gazabımız, düşmana ziyan. Adüvden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Uğrun açık olsun ey Serdar Mücahit. Hüda kılıcını keskin eylesin, ömrünü gün gibi medit. Fahru alemi hoşnut ettin. Hak gazayı ekberin etsin, mübarek ve said.
نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Ya Muhammed!